Evet hocam, burası bence çok önemli çünkü kırklı yaşlardan sonra artık bu menstrual siklusun yavaş yavaş bozulmasıyla beraber kadınlar da şunun farkına varamıyor.
Evet.
Ben acaba menopoz başlangıcında mıyım yoksa gerçekten, e, bir problem mi var sağlığımla ilgili? Bu noktada biraz soru işaretleri oluyor. Dolayısıyla burada kanseri düşünebilmemiz için, e, olabilecek risk faktörleri nelerdir? Yani hangi hasta grupları veya üzerinde hangi belirtiler olan kişiler daha fazla risk altındadır rahim kanseri için?
Evet, şimdi yaş, ileri yaş, elli yaş üstü e, kadınlarda sıklıkla görülür demekle beraber nadir olmayarak elli yaş altı adet gören kadınlarda da görülebiliyor. Ee, özellikle adet gören kadınlarda normal adet kanamalarının uzaması, düzensiz adet kanamaları e, mutlaka bir anormalliğin olduğunu ve bir jinekoloğa gitme gerekliliğini doğurur. E, menopoza girmiş kadınlarda da zaten vajinal kanama gördüğünde hiçbir şekilde işte e, bu olabilir gibi kendi kendine yorum yapıp direkt hekime gitmesini gerektirir. Ve e, kimler daha çok risk altındadır? Yani risk faktörlerimiz nelerdir diye baktığımızda ileri yaş dışında şişmanlık, yani rahim kanserleri östrojene duyarlı kanserlerdir genellikle ve kadınlık hormonunu arttırmakla ilişkili olan şişmanlık, yağdan zengin beslenmek, e, diyabet, uzun süre adet görmek, yani menopoz yaşımızın ileri olması, erken e, adet görmeye başlamak, hiç e, doğum yapmamış olmak gibi östrojene maruz kalma arttıkça e, rahim e, kanserinin olma olasılığı artmaktadır. Onun dışında kişide başka kanserlerin olması, örnek meme kanseri daha önce geçirmiş olması, bağırsak kanseri geçirmiş olması veya östrojen hormonunu baskılayan bazı ilaçları kullanırken yan etki olarak da rahim kanseri görebiliyoruz.
Hı hı. Hmm.
Mutlaka biz diğer kanserleri olan hastalarımızı da, kadınları özellikle yılda bir jinekolojik muayeneye gönderiyoruz ki eşlik eden başka bir jinekolojik kanser de karşımıza çıkmasın diye. Bu özellikle ailesel kanserler var. E, Lynch sendromu dediğimiz, bazen B R C A ilişkili diyoruz veya bazen tanımlama, tanımlayamadığımız ailesel kanserlerin de bir parçası olabildiği için genetik yatkınlık da önemli bir risk faktörüdür. Daha önce o bölgeye radyasyon olmak bazı hastalar için risk faktörü olarak karşımıza çıkmakta. Genel risk faktörlerimizi böyle sayabiliriz. Daha da uzatabiliriz. Östrojen maruziyetiyle ilgili e, sayfaya uzattıkça uzatabiliriz. E, ama şişman olmak, kadın olmak, şeker hastası böyle ve bir de anormal menopozdaki bir kadın geldiğinde hemen aklımızda rahim kanseri e, geliyor direkt.